Yarimin aşkı. İsmi Azam yazılı kaşında, Binbir türlü dert var başında. Neler çekmiş bu yaşında, Muhammed gizlenmiş onun ruhunda. Şeytan hep yanı başında, Dünyayı taşıyor sırtında. İki cihan avucunda, Muhammed duruyor sanki karşımda. Uruc etmiş oruçla, Huzura durmuş namazla, Dünyadan geçmiş zekatla, Muhammed duruyor sanki miraçta. Şerrini atmış şeriatla, Yollar aşmış tarikatla, Hazineyi bulmuş hakikatla, Peygamber var muhabbetullahında. Çöllere düştü Mecnun'la, Dağlar deldi Ferhat'la, Aslını buldu Kerem Aslı'da, Peygamber var sevdasında. Can vermiş Hak aşkına, Başından geçmiş bu uğurda, Karar kılmış İslam'da, Ali var sanki aşkında. İncil, Tevrat, Zebur'da, Tarif ediyor Kur'an'da, Cemali yedi kat semada, Nur var Hüda'da. Eyvallah ey sevgili, en sevgili. Eyvallah. Eyvallah.